Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gaz maskeleri üzerine büyük bir video serisi yaptık ama özellikle bir de gaz maskesi nasıl takılır diye kısa bir videosunu da çekmek istedim sizlere. Şimdi dostlar bakın, kullanmak ihtiyacı hissedeceğim zaman gaz maskemi önce poşetinin içerisinden çıkartıyorum. Ardından filtresini alıyorum. Filtresini esasında ambalajından çıkartacaksınız. Şurada bir tıpası, şurada da bir kapağı var. Bunu çıkartıp ardından bazılarının ön tarafta, bazılarının buradaki gibi yandadır. Bu 40 milim bağlantı kısmına takıyorsunuz. Bu aynı zamanda gaz maskesi yan tarafta taşıyanlardandır. Şimdi ben özellikle gaz maskemin filtresini çıkartmayacağım. Çünkü bunların takılması durumunda zaten tıpası veyahut kapağı sökülmelidir. Haliyle içine oksijen girer. Oksijenle de gene tepkimeye girdiği için bunların içlerindeki aktif karbonlar kendi kendini tüketmeye başlar. Haliyle bu gördüğünüz 500-600 liralık bir filtre 6 ay içerisinde kullanılmaz hale gelir. Haliyle filtremi ziyan etmeyeceğim. Ama dediğim gibi filtresini maskesinden ayrı tutun. Maskemizi aldık, işte poşetinden çıkarttık. Sonra filtremizi aldık, poşetinden çıkarttık. Ön taraftaki tıpayı, arka taraftaki kapağı açtık. Ondan sonra şu yan taraftaki, dikkat ederseniz 40 milim bağlantı kısmına taktık. Ardından dostlar, şimdi bunu başımıza ayarlamamız gerekiyor. Bu lastikli. Önceden ayarlayabilirsiniz lastiklileri. Bir de hani şambrel şeklinde lastikleri olanlar vardır. Şu siyah kauçuktan olanlar. Onları yüzünüze taktıktan sonra maskeyi çekerek yüzünüzde oturtuyorsunuz. Ardından şimdi hava girişi. Hava girişini tıkayıp nefes çekeceğim. Nefes çektiğim zaman içeriye hava sızdırmaması gerekiyor.
Anlıyor musunuz? O şekilde olduğunda artık gaz maskemiz kullanılabilir durumdadır. Lakin dediğim gibi ön ve arkadan açılmış olacağı için, gerçi bir taraftan da açılmış olması yeterli. İçine havanın girmesi yeterlidir. İçindeki aktif karbon ölmeye başlayacaktır. Haliyle öncelikle daha başından söyleyeyim. Kullanmayacaksanız bu anlamda gaz maskenizi poşetinden çıkartmayın. Özellikle filtresini. Lastiği bunun ayarlanmış durumda. Nedir? Filtresi de takılmış durumda. Düşünün. Oturtuyorum. Normalinde hava alır ve verir, bu yan taraf açık. Şimdi kapatacağım. Nefes alacağım. Dikkat ettiniz mi? Maskenin yüzüme yapışmasını. Gaz maskemiz şu haliyle artık kullanıma hazırdır. Tabii şu bastırdığım yerin dışında şimdi filtremiz olacağı için bu sefer şu tıpanın altındaki kısma bastıracağım da hava girişini engelleyeceğim. Ardından da gaz maskemi kullanmaya başlayacağım. Şimdi başında size ne dedik? Aktif karbon oksijenle temas eder. Bu anlamda ister istemez gaz maskenizi kullanıma sokarken ilk kullanımda ister istemez belli, bakın dikkat edin, bir gecikme vardır. Bu anlamda hızlı olmalısınız. Ardından <clears throat> şimdi ne kadar hızlı nefes aldığınızla, ne kadar hızlı nefes verdiğinizle bağlantılı olarak aynı zamanda <clears throat> şimdi dostlar hani hep sorarlar, şimdi bunun kullanım süresi ne kadar diye, dikkat edin. Üreticiler bile size herhangi bir kullanım süresi veremiyor. Anlıyor musunuz dostlar? Sebebi adrenalin, hareket ediyorsunuz, efendim şekeriniz, tansiyonunuz, nefes alma hızınızın artması, ister istemez daha fazla nefes alıp daha fazla filtreye zehir çekeceksiniz. Haliyle kişiden kişiye süre değişiyor ama yarım saatten sonrası özellikle artık hayati tehlike yaratmaya başlar. Yarım yüz maskelerinde bu süre gene ABEC P2 ve ABEC P3 filtrelerinde bu sefer size 15-20 dakika kadar bir kaçış zamanlaması tanırken tam yüz maskelerinde ABEC P2 ve ABEC P3 filtrelerde, ki bunlar zaten kimyasal gaz filtresidir, kombine filtrelerdir.
Özellikle bunlar önerilir. En üst seviye korumayı zaten bunlar sağlıyorlar. Bunlarda da ortalama yarım saattir. Sonrasında hayati tehlike yaratmaya başlar. Sebebi artık gaz maskesini ne kadar hızlı nefes alıyorsunuz acaba? O anlamda ne kadar hızlı ister istemez aktif karbonu kullandınız, tüketmeye başladınız konusu açıkçası. Bu zamanlara da dikkat edin. Çünkü olay tamamıyla artık dakikalarınız var gaz maskesinin kullanım süresi itibariyle. Özellikle deniyor ki hani koku almaya başladığı zaman mesela hani değiştirin filtreyi diye, işte o aşamada sıkıntılı nerede olduğunuza bağlı olarak, anlatabiliyor muyum? Filtre değiştirmekte gene hani bir sıkıntı, sakınca yaşayabilirsiniz. Bu anlamda tam yüz maskelerinde azami yarım saat içerisinde, yarım yüz maskelerinde ise 15-20 dakika civarı diyelim. Hani 15 dakikayı geçmemenizi öneririm. Öyle bir zamanlamada bütün işinizi halledin. Ardından güvenli bir yere ulaşmış olun. Kapalı yere yani. Ardından da pencerelerinizin altları, işte ondan sonra kapı altları, balkon kapılarının altları, işte mutfaklardaki havalandırmalar, o gibi yerleri de kapatıp ardından gaz girişini engellemek suretiyle saldırı veya artık gaz artık her neyse dağılıncaya kadar veya etkisini kaybedinceye kadar ardından da güvenli ortamda kalmak yoluna gidin. Anlatabiliyor muyum dostlar? Gaz maskesi yani öyle filmlerde gördüğünüz gibi saatlerce kullanabildiğiniz bir şey değildir. Dediğim gibi dakikalar içerisinde işinizi halletmeniz gerekiyor. Evet dostlar, hemen kısaca size böyle bir video çekmek istedim. İster istemez yine de anlattım bir şeyler. Şimdi huzurunuzdan ayrılıyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazası belası günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.